Duştaki büyük adam İsmail geliyor.
Ya müthiş.
İsmail'e büyük alkışlar arkadaşlar. İsmail'e büyük alkışlar arkadaşlar. Evet. İsmail'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim. <laughs>
Keyfin yerinde mi?
Tabii yerinde.
Büyük patladın çünkü. <laughs> Sahiden de çok büyük patladın. Tanıyor musun İsmail'i?
Ben seyrettim.
Seyrettin.
<laughs> Seyrettim.
İsmail seni nasıl alalım? Şöyle ortaya alalım mı? Gel.
Ya
Gel şöyle ortaya alalım. Evet, ekranda göründüğünden, daha doğrusu internette göründüğünden daha yakışıklı, daha bakımlı.
çok güzel ya.
İsmail nedir esas meslek?
Esas meslek yani.
Duyabiliyor musun İsmail'i?
Hadi.
İsmail, şu kırmızı mikrofonu açabilirsek, evet. Ona konuşalım. Nedir esas meslek İsmail?
Evet.
Heyecan, heyecan var herhalde. Evet.
Heyecan var.
Tabii biraz heyecan var tabii ki biraz.
Evet.
Geçen sene gemideydim ben. Kamarot olarak çalışıyordum. Aşçı yardımcısı olarak.
Memleket neresi İsmail?
Trabzon.
Trabzonlusun. Evet, harika.
Evet.
Gemide kamarat olarak çalışırken internete de meraklısın herhalde. Biraz meraklısın.
Tabii ki. Evet.
Bir anda duşun altına girdin.
<laughs>
Ve duşun altında bir şarkı söyledin.
Evet.
Gülben Ergen'in, ki Gülben'e de buradan selamlar, sevgiler, sevgili komşuma çok da severim.
Evet.
Gülben'in bir parçasını söyledin. Ve sonra da patladı.
Evet. Giden günlerim oldu.
Nereden aklına geldi hocam? Yani neden duşun altında, neden başka bir yerde değil de neden duşun altında?
<laughs> Ya şarkı söylemeyi seviyorum ben. Yani böyle bir hayalim vardı benim aslında. Böyle ne bileyim yağmur altında gibi.
Şimdi onu diyecektim. Acaba yağmur hissi mi veriyordu o klip çekerken?
Evet, olabilir. Ha, yağmur altında söylemek istiyordun.
Yağmur olsun.
Evet.
Arada bir şöyle
Yağmayınca duşun altına. Evet. Ha, olduğu kadar.
Evet.
Olduğu kadar diye. Evet.
Kuraklık var bu aralar yağmur.
Duş altı parçası.
süper ya.
Evet. Peki böyle bir şeyin patlayacağını, buraya kadar geleceğini tahmin ediyor musun?
Yok hiç düşünmedim.
Abi çok enteresan. Aslında baktığın zaman videoya, Okan izleyebilir mi videoyu?
Hayır, izlemedim.
İzleyelim. Şimdi izleyeceğiz hep beraber. Aslında baktığın zaman videoya, yani böyle delirecek, patlayacak falan gibi böyle hani aman Allah'ım dedirtecek bir şey yok. Ama çok sıcak, samimi ve yani senin duygunu, yani öyle bir şey yapmışsın ki abi, ben sana açık söyleyeyim. Senin canın istemiş, o gün de böyle bir keyfin yerinde ya da biraz da böyle bir moralin bir şeymiş. Girmişsin o duşun altına, o hissi bize veriyor. O işi patlatan o, ben söyleyeyim.
Beyaz. Çıplak mı?
Yok. Bu tişört var üstümde.
Yani belden yukarısı var şeyde, videoda.
Orası samimi.
Ya hayır, ya genel olarak duşun, izleyelim mi görüntüyü?
Hayır, samimiyetini merak ettim.
Ay samimiyeti şu, çok içten söylemiş ve o söylediği şey de internette izlerken gerçekten de geçiyor öteki tarafa.
Evet.
Ve o kadar çok geçmiş ki öteki tarafa, bunun versiyonları da çıktı. Onları da izledin mi? İzledin mi? Bir İsmail'in internetteki klibini, arkasından da versiyonlarını hep beraber seyredelim.
Giden günlerim oldu, seni anmadım, yola bakmadım hala. Dile gelmeden düşlerim yalnızlığa. Susmam da yeterli son vermem için hayatıma. Tüm günlerim soldu, sana atmadım, taraf olmadım asla. Dile gelmeden düşlerim yalnızlığa. Gülmem de yeterli geri gelmem için hayata.
Evet. Şimdi arkadan bir dakika. Şimdi arkadan bunun versiyonlarını izleyeceğiz. Hocam güzel de bir kırklanmışsın, bir temizlenmişsin. <laughs> O da güzel olmuş yani. İki işi bir arada çıkartmışsın. İlk defa mı girdin duşun altına şarkı söyledin yoksa sen duşun altına girince şarkı söyler misin yani?
Evet, çok genellikle.
Ha, genellikle söylersin.
Her <laughs> banyoya girdiğim zaman eksik olmaz yani.
Evet. Bak. <laughs> Bu ses ne ya? Ha, su sesi. Su efekt siz mi yapıyorsunuz bunu? Ben dedim İsmail'le beraber bulut da geziyor kafasına. Yani. <laughs> Beraber geliyorlar. Şarıl şarıl geziyor. Evet. Peki. İsmail'in enteresan bir tarafı var. İsmail'in babası da enteresan bir adam.
<laughs> Evet.
Bizim aldığımız bilgiye göre senin baban da kazana girmiş. Eylem yapmış.
Evet.
Eylem yapmış, doğru mu?
Evet, bizim aile.
Televizyonlarda göründü mü o?
Evet, göründü.
Ne yaptı? Ne eylemiydi bu?
Ya sakatları protesto etmek amacıyla
Evet.
Neyi?
yani
Neyi protesto etmek?
Engellileri.
Engelleri?
engellileri evet desteklemek
Desteklemek amacıyla.
Ha.
amacıyla Sakatlar Derneği Başkanıydı babam benim.
Evet.
İşte desteklemek amacıyla medya karşısında kazanın içine girmişti. Başında da aşçı vardı işte.
Su var mıydı kazanda?
Evet, biraz vardı. <laughs>
Irsi yani sizde bu su. Bu su işi, siz sudan çıkamıyorsunuz yani. Evet. Zaten senin meslek de gemiçe suyun göbeğindesin yani. Öyle bir durum var.
Hayır, beyaz şey o yani o ıslanan saçlarla çok yakışıklı olduğunu düşünüyor ya yani.
Peki. Ama evet.
O.
Ama abi normal değil mi?
Yağmur altında çekiyor.
Kliplerde falan görmüyor musun? Josh Holloway falan sudan böyle çıkıyor. Sen ben bile banyodan çıkınca böyle bir havluyu sarınca bende oluyor herhalde bir tek.
Sen. <laughs>
Ben şeyi çok merak ediyorum ya.
Ay, ay, ay.
Bak sen.
Hayatını yakışıklı olarak yaşayan adamla çirkin olarak yaşayan adam arasındaki
Bak bazı öyle bir yerde tepki vermedim ve öyle bir yerde yalnız kaldım ki.
<laughs> Onu söyleyeceğim.
Tam yani şu ayakta sen ben dedim, baktım bir şey gelmiyor. Evet. Pardon Bengücüğüm.
Şeyi çok merak ediyorum.
<laughs> Beyaz.
Onu sormak istiyorum İsmail'in.
Beyaz nasıl çıkıyorsun? Bir söyle, göstersene o duştan.
Nereden nasıl çıkıyor?
Havlu. Ya.
Duştan?
Herkes gibi normal yani. Elimi kolumu sallıyor.
Hayır öyle çıkmıyorsun. Hayır. Hayır, değiştirme.
Evet.
Değiştirme.
Söyleyeceğim. Şey yapacağım. Hayır hayır.
Değiştirme, nasıl çıkıyorsun?
Abi ne işte bornozumuzu giyiyoruz.
Hayır, bir saçları maçları.
Hayır hayır ben bornozumu giyerim. Önümü benim bornoz da şeydir, iliklerim. Önümü iliklerim. Dönerim duşa. Sen de iyice duşa dönerim.
<laughs>
Beni pakladığın için teşekkür ederim. Selamımı veririm duşa. Evet.
Ha, yalancı.
Abi yok valla ben de duşta şarkı.
Yalancı. Hiçbir tarafını iliklemiyorsun.
Benim duşta ama orkestra var. Para var, orkestra kurdurmuş. Evet ne diyordun hayatım? Konu kapansın diye. Evet.
Hayır.
<laughs>
Söyle.
<laughs>
Şey hani filmi çektin, videoyu çektin, ondan sonra evet şimdi ben bunu Facebook'ta paylaşayım mı dedin yoksa nasıl oldu?
Hayır.
Hayır.
Dememiş onu. Bir de hiç vermemek istemiş.
O konuyu tam bilmiyorum.
Hayır, arkadaşlarına göstermiş. Onlar çok yakışıklı görünüyorsun birader filan demişler, ondan koymuş.
Hayır hayır değil değil.
Yok öyle değil.
O nasıl oldu yani bir anda bir baktın ki herkes paylaştı.
Hayır değil tam tersi. Yayınlamak istememiş. Söyle abi.
Ben aslında yayınlamak istemedim bunu, paylaşmak istemedim.
Yayınlamak istememiş.
Sadece Facebook'a yüklediğim zaman ben kendim izleyecektim.
Kaza mı oldu? Kendini izleyecekti.
Kaza sonucu paylaştım.
Ya nasıl ya, yayınlamak istemedin? Yani bunu çektin ve ondan sonra yayınlamak mı istemedin?
Onu merak ettim yani.
Yok, gizleyecektim videoyu ben Facebook'ta ama bilmiyordum nasıl video gizleniyor. Öyle paylaşıldı.
Facebook'ta gizleyecek.
<laughs>
Boş ver, iyi olmuş ama değil mi şimdi yani burada?
Acayip. Ya birisi sana demedi mi çok yakışıklı görünüyorsun demedi mi, böyle bir şey olmadı.
Peki. Ya bir şey söyle.
Yok, yakışıklı görünsün dedi de çok yakışıklı görünsün demedi. <laughs>
Hayır.
Ne?
Yakışıklı dediler de çok yakışıklı demediler dedi.
Evet ama bence gerçekten yakışıklı adamsın.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ama ıslanınca daha yakışıklı oluyor.
Sahiden. Peki öyle değil mi? Islanınca daha yakışıklı oluyor. Benle beraber duşun altında şarkı söyler misin şu anda?
Şu anda.
Şu anda. Söyler misin?
Söylerim, söylerim.
Gel o zaman. Gel. İzleyin. Bizi izlemeye devam edin. Buyur gel. Heh.
Tüm günlerim soldu.
Seni anmadım, yola bakmadım.
Asla.
Yok.
Yalnızlığa. Dudaklarında yer.
Dayanamaz diye
Gönlüm arıyor.
istiyorum ben.
Bana gelmeden
Gidemem ki ben tutmaz ellerim.
zaman geçiyor.
Tutmaz ellerim.
Bekliyorum bak. Beni alsalar, ipe koysalar dayanamaz yine. Kadere salsalar, gönlüm arıyor, titriyorum bak.